Merhaba sevgili dostlar. Bugün yeni gelen ürünlerimizi sizlere tanıtmak istiyorum. Çoğunlukla ham parça ve ağır büyük kütleler. Örneğin sitrinler, floroidler, kübik floroidler, şöyle pirit, zeolit piritli, şöyle yine kristal kuvarslar, şöyle daha büyük parçalara gelirsek ametist dişler, şöyle kristal kuvarslar, şöyle stalaktit oluşumlu, şöyle büyük ürünlerimiz de var. Örneğin şöyle sıvama floroid dediğimiz floroid kristalleri. Şöyle barit gülleri üzeri floroidler. Şöyle kırmızı kuvars, Himalaya kuvars veya hematoid kuvars diye geçen kırmızı kuvarsımız. Şöyle galen üzeri pirit. Şöyle burada da apofilit kristalleri var. Çok muazzam parçalar var arkadaşlar. Şöyle akik dilimler var. Şöyle iğne uçlu kristaller. Pembe kuvarslar. Çeşidimiz bol. Şöyle güzel bir polisajlı pembe kuvars. Evet arkadaşlar, bura için bir kampanya yaptık. Gram fiyatı 1 TL. Sadece 1 TL. Hangisini alırsanız alın. Örneğin 1 kilo mu geldi 1000 TL, 1000 gram 1000 TL diye söyleyeceğiz. Burası için hangisini alırsanız alın gram fiyatı 1 TL'den olacak. Şimdiden hayırlı alışverişler dileriz.